Antonyo. Gel buraya.
Buyur baba.
Dün radyodaki program yapan çocuğun ismi neydi?
DJ Urban Forever'dı.
Onu bana getir.
Tamam baba, hemen gidiyorum.
Çabuk ol. Gel.
Baba getirdim DJ Urban Forever işte.
Urban sen misin?
Evet baba. Benim. Bir hata mı ettim yoksa? Beni Sicilyalara kadar getirdin. Hayrola baba?
Yok korkma. Hangi radyoda yayın yapıyorsun sen? Adresi ne? Hangi günlerde yayın yapıyorsun sen?
Salı ve Perşembe baba.
Hangi saatler arasında yapıyorsun?
Akşam 8.30 ile 10 arası. Tabii Türkiye saatiyle. Sicilya'ya göre hangi saatler denk geliyor bilmiyorum.
Tamam. Şunu unutma. Sicilya'nın kalbi seninle. Her zaman yanındayız. Başarılar.
Sağ ol baba.
Bella ciao.
Hoşça kal.
Antonyo!
Efendim baba.
Kahvem nerede kaldı?
Baba kahveni unutmuştum ben.
Ama ben unutmadım.